Neo.
Ne o? Yaşı nedir?
dokuz yaşında.
Cinsiyeti erkek dişi.
Erkek.
Telefon numaranızı alabilir miyim?
sıfır beş yüz otuz bir. Biraz fazla dişi, kısırlaşmadığı için biraz fazla.
Bu saat internetten canlı olarak izleyebilirsiniz.
Tamam.
Aynen bu şekildedir. Küçük odamızın fiyatı otuz liradır. Büyük
Tamam mı? Otel odana geldim bakalım, gel gel gel. Ay çok güzel yatağı da varmış.
Hiç merak etmeyin, yirmi dört saat personelimiz var. Neo'yu günde en az iki defa tarayacağız.
Tamam. Tamam.
En az iki defa gezinti alanına çıkar.
Neo, Neo, Neo. Hop, hop. Sen git şimdi iç suyunu, ben geleceğim. Tamam mı? Sen iç suyunu, ben... Kız kardeşime bıraktım birkaç kere. Ama herkes ve sorumluluk almak istemiyor bu köpek konusunda. Benim tercihim sorumluluğu kabul eden yerlere bırakmak. Yani her türlü şeyle ilgilenecek. Çünkü komşuma teslim ediyorum arada. Onların da işleri çıkıyorlar. Hayvanlar susuz kalıyor, problem çıkıyor. Onun için de burası da tercihim, yani bakım yerleri. Şimdi bu bayram için Antalya seyahatim var. Pazar günü gideceğim.
Kaç günlük olacak?
Çarşamba günü Allah nasip ederse döneceğim.
Peki e, Neo'yu oradan takip edebilecek misiniz?
Edeceğim. Çünkü kameralar var biliyorsunuz, gösterdiler girişte. Kız kardeşim de var, arada gelip bakacak köpeğin durumuna. Görmesi hayvanın bir tanıdık birini daha iyi.
Şirazlar o. Ne? Şirazlar. Yani?
Küçük odamız, büyük odamız ve suite odamız. Küçük odalarımız altı metrekare, teriyerler, Cocker Spaniel tarzı köpekler içindir. Büyük odalarımız Golden Retriever, Alman kurdu gibi ırklar içindir. Suite odamız ise yirmi dört saat internetten canlı yayın izlemek isteyen köpek sahipleri için kurulmuştur. Köpeklerimizde yirmi dört saat ilgi, yirmi dört saat alaka vardır burada. Türkiye'nin tek yirmi dört saat açık birimi biziz. Sabah on ile akşam on sekiz arasında köpek teslimatlarımız. Her köpeğin kendisine ait bungalov şeklinde villaları var. Odaları ısı yalıtımlı, kendilerine ait özel bahçeleri bulunmaktadır. Odaların içini aynı kendi evleri gibi dizayn etmeye çalışıyoruz. Kendi halılarını, örtülerini, yataklarını, oyuncaklarını, su kaplarını, yani köpeğimiz stres olmasın diye, sanki kendi evindeymiş gibi geçirsin diye eşyalarını, bütün eşyalarını alıyoruz.
Girişte ve karnelerini istiyoruz. Bütün aşıların tam olmasını istiyoruz dediğim gibi. Bütün alerjik durumları vesaire, beslenme programlarını, tuvalet eğitimlerini, her şeylerini öğreniyoruz girişte. En az günde iki defa sabah yarım saat, akşam yarım saat gezinti alanına çıkartıyoruz tuvalet ihtiyacı için. En az günde yarım saat dediğim gibi oyun alanına çıkartıyoruz enerji atmaları için. Her gün tarıyoruz ve her gün pudralıyoruz. Ve ücretsiz olarak da çıkışta yıkayıp tertemiz bir şekilde köpek sahiplerine veriyoruz. Bayramdan dolayı on dokuz Mayıs'tan beri yaz itibariyle tamamen zaten doluluk oranımız yüzde yüz oranında. Bayramda bir ay öncesinden dolduk. Köpek sahipleri bir ay öncesinden rezervasyonlar yaptırdılar dediğim gibi. on beş Eylül'e kadar da doluluk oranımız yüzde yüz oranında devam edecek. Tabii önümüz gene bir bayram daha var. O bayramda da gene dolu olacağımızı düşünüyoruz. Tabii tamamen tarıyoruz. Psikolojik tamamen kontrollerini yapıyoruz. Dediğim gibi serinletiyoruz. Normalde geçen sene havuzumuz mevcuttu ama bu sene havuzumuzu kapattık. Çünkü köpeklerimiz kulak iltihabı gibi sorunlar yaşadığı için geçen sene çok daha neşeli, eğlenceliydik ama bu sene veteriner hekimimiz havuzumuzu açmamıza izin vermedi. Odalarda tamamen klima vardır. Ee, dediğim gibi yirmi dört saat klimaları kontrol edilmektedir. Auto sistemindedir.
Yarı takımına uğradı. Falan dolu, Antalya'ya geçti.